Selamlar hepinize. Worlds iki bin yirmi birde oynanacağını tahmin ettiğim destek şampiyonları tier listiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Orta koridoru son güne sakladım. Muhtemelen de pazartesi gününe, yani turnuvadan bir gün önceye sakladım. Tabi destek pozisyonunda bazı yeni şampiyonlarımız var. Ee, o yüzden şaşırmayın diye şimdiden söylüyorum. Yeni derken daha önce hiç görmediğimiz şampiyonlar da var. Bir süredir ortalıkta görmediğimiz ama eski şampiyonlarımız da var. Worlds'te oynanabileceğini düşündüğüm şampiyonlar bayağı geniş aslında e, destek pozisyonunda. Ama ekstradan başlayalım. Alistar e, bolca oynanacağını düşünüyorum bu turnuvada. Çünkü bu turnuvada acayip iyi Alistar oyuncuları var. Yani bir kere zaten L P L'in üç e, desteğinin, yani tepedeki üçlü desteğin, dördüncü hadi o konuda biraz e, geride kalıyor olabilir belki ama L N G desteği. Meiko, Crisp e, ve Ming üçü de çok acayip iyi Alistar oyuncuları. Özellikle Ming ve Meiko gerçekten e, maç değiştiren seviyede oyuncular. Ama onun dışında Alistar'ın diğer takımlar tarafından çok da tercih edilecek, yani tabii ki yer yer tercih edilebilecekleri durumlar var. Koridor baskısını artı e, Roam'u biraz önceliğe, yani özellikle Roam'u önceliğe alan takımlar için e, mesela olabilir. Atıyorum mesela P S G Talon'un bunu çok yapmasını beklemiyorum. Alistar'a çok yönelmesini beklemiyorum mesela. T bir'ın Alistar'a çok yönelmesini beklemiyorum. Gen G'nin Alistar'a çok yönelmesini beklemiyorum. Ama düşünelim başka kimler roam atmak isteyebilir? Mesela Cloud nine bu turnuvada çok roam'la oynamak isteyebilir. Galatasaray bu turnuvada çok roam'la oynamak isteyebilir. E, o yüzden Alistar'ın e, bolca oynanacağını düşünüyorum. Yine Worlds'te olduğu, Worlds'te, e, daha önceki Worlds'lerde de olduğu gibi. İkinci şampiyonumuz Amumu. E, tabii Amumu'yu e, solo queue takip edenler görmüşlerdir illaki. E, aldığı buff'tan sonra Q'sunun iki yük olmasından sonra, tabii ben bunu orman tier listesinde de bahsetmiştim. İkili esnek olmasının avantajıyla da birlikte. E, erken seçilebilecek şampiyonlardan biri olduğunu düşünüyorum. Tabii E'sindeki o defansif özellik, yani direkt olarak yediğiniz hasarı azaltan e, mekanik onu tabii koridorda da biraz daha kuvvetli tutuyor. Artı rahat rahat rakibe de ulaşabiliyorsunuz. Tabii Q'sunun çok unutulan bir özelliği, daha önceden buff aldı bu arada Q'su. E, Amumu'nun ve bin menzile çıktı. Şimdi bin menzil bayağı uzun bir menzil. Yani herhangi bir nişancıya e, bırakın minyona vurmaya gelmesini, minyonların arkasında dururken bile yetişebileceğiniz bir pozisyon var. Tabii ki arkasında dururken adama Q'yu vuramazsınız ama yanına gidebilirsiniz en azından. Gibi gibi. O yüzden o bin menzilin avantajını bolca kullanacağını düşünüyorum turnuvada oyuncuların ve onun da bol oynanacağını, hatta meta önceliği olabileceğini düşünüyorum. O kadar söyleyeyim. Bard. E, ben bu turnuvada biraz Bard'ın seçileceğini düşünüyorum. Tabii e, özellikle e, bu dönemde menzilli destekler ama daha çok Enchanter destekler.
e, kullanılmaya başlandı. Bunda tabii biraz e, ormandan e, Jarvan'ın tekrardan meta'ya girmesi, işte çift dövüşçüyle oynanması gibi faktörler de var. Yani mesela hem orta koridor hem üst koridorunuzda dövüşçü olduğu zaman e, alt koridorunuzdan da e, destek pozisyonunuzdan da bir tane içeri dalan adam istemiyorsunuz her zaman. Bazı kompozisyonlar ister bu arada burada, o ayrı. Ama buna çok ihtiyacınız olmuyor ve genelde burayı alt koridorunuzu kazanmak için bir büyücü destek kullanabiliyorsunuz. Menzilli destek kullanabiliyorsunuz. Bard tam büyücü değil ama tam enchanter da değil. Ee, biraz her şeyin kırması gibi oynandığı için, olduğu için hani hem roam atabiliyor, hem baskın hazırlayabiliyor, hem koridorda baskı kurabiliyor. Biraz her şeyden olduğu için oynanacağını düşünüyorum bir miktar Bard'ın. Blitzcrank, e, ben onun da biraz oynanacağını düşünüyorum turnuvada. Özellikle e, çok e, şu anda aldığı nerflere rağmen iyi durumda olan bir Thresh gerçeği var. Thresh'e karşı çok iyi bir seçim Blitzcrank. Fakat büyücü desteklere karşı da kullanabileceğiniz belki de en iyi menzilsiz destek. Bu çok büyük bir artı. E, belki bu konuda hani Amumu da e, iyi olabilir. Tabii çünkü Amumu da uzun menzilden ulaşabiliyor. Blitzcrank'inki de bin olması lazım. E, Roketel'in e, menzili. bin menzil bayağı bir menzil olduğundan az önce bahsetmiştim. Blitzcrank de onlara iyi cevap verebilen şampiyonlardan biri. Tabii Amumu daha güvenilir o konuda. Çünkü Amumu'nun iki jetonu var. İki kere deneme hakkı var. Daha az manaya atıyor falan filan. E, o yüzden Blitzcrank'in de belli durumlarda oynanacağını ama kesinlikle meta önceliği olacağını düşünmüyorum. Braum bu kadar menzilsiz destek oynanırken ben Braum'un illaki oynanacağını düşünüyorum. Bu arada e, bol dövüşçülü kompozisyonun tamamına karşı genel olarak oyunu counterlamaya yönelik de bir şampiyon aynı zamanda. Braum şeyi çok sever çünkü. Rakip takımın takım halinde üstüne gelmesini çok e, sever. Çünkü sadece Freljord karşılaması değil. Çünkü Freljord karşılaması zaten çok rahat ettiriyor Braum'u bu tarz durumlarda. Hani rakip üstünüze geliyor, bam diye vuruyorsunuz yere. Kitle kontrol ediyor. Pasifi de çok etkili hale geliyor Braum'un. Kapı gibi de çok etkili geliyor. Rakibin üzerine koşması çok seveceği bir durumdur Braum'un. Ve meta şu anda Braum'un özellikle menzilsiz bir destekte varsa karşısında oynanabilmesine olanak sağlıyor. Tabii menzilli desteklere karşı ciddi problemleri var Braum'un. Ee, ama onları diğer menzilli desteklere geldiğimiz zaman daha çok bahsedeceğiz. Bakalım. Ee, çok nadir ihtimaller veriyorum Galio'nun destekte oynanmasına. Yani bu ihtimal var. Çünkü bazı eşleşmelerde kullanabiliyorsunuz. Mesela Braum eşleşmesi Braum'a karşı çok bir şey yapamıyormuş gibi gözüküyor olmasına rağmen Braum'u da çok kilitliyor mesela Galio. Ve Galio takım oyununda özellikle kafa kafaya beşe beş savaşların çıkmadığı bir ortamda, yani haritada daha fazla hareket edilen bir ortamda, orta oyunda mesela daha, daha etkili Braum'dan. O yüzden belli oranda seçilme ihtimali veriyorum e, bu turnuvada Galio desteğe. Nerede kaldık? G'lerde kaldık. Devam, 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 devam. Janna'ya da nadir oynanma ihtimali veriyorum.
Bu arada e, Janna konusunda şöyle bir durum var. Janna çok kırılgan bir şampiyon. Yanına gidebilirsiniz. Fakat kısa menzilli şampiyonları kayıtlama konusunda çok başarılı bir şampiyondur Janna. Ee, özellikle mesela şimdi az önce Jarvan'dan bahsettim işte. Ee, ki orman tier listinde de Jarvan'dan bahsetmiştim. Jarvan gibi, Xin Zhao gibi e, bir tane dash'e bağımlı e, şampiyonlara karşı iyi Janna oyuncusu oyun oynatmaz. Ve karşısında oynarken karşı, yani orman oynayan arkadaşlar bilirler. İyi bir Janna'ya karşı ormancılar çok acı çekerler. Ha, turnuvada meta önceliği olması bence çok olası gözükmüyor. E, çünkü bir enchanter olarak eşya dizilimleri yeterince verimli değil ve ondan daha e, daha agresif kullanabileceğiniz enchanter'lar var. E, mesela Karma ile daha rahat koridor pushlarsınız. İşte Lulu'yla takım savaşında ana hedefinizi daha rahat korursunuz. Janna biraz arada kalan durumda ama negatif yönde arada kalan durumda. Bard mesela pozitif yönde arada kalan durumdaydı. Çoğu şeyi iyi yapabiliyordu. E, Janna genelde bunları yapamamasıyla e, kalıyor. O yüzden nadir oynanabileceğini düşünüyorum. İhtimal veriyorum ama hiç oynanmaz demiyorum Janna'nın durumuna. Karma, e, onun da nadir oynanacağını düşünüyorum. Bu arada solo queue'da deniyor e, prolar. Tabii Karma'nın şöyle bir avantajı var. E, ya mesela Blitzcrank Janna'yı çekti. Janna büyük sıkıntıya girer. Karma öyle değil. Karma çekildi mi cevap verebiliyor. Çok rahat koridor atabiliyor. Hala ana kuvvetleri nerflenmiş olmasına rağmen ana onu güçlü yapan şeyler duruyor. Fakat meta Janna'nın koridordaki kuvvetine değil, takım oyunundaki kuvvetine olanak sağlayan bir meta. Yani şimdi diyeceksiniz abi ne dedim falan diye. Şöyle söyleyeyim. Janna, işte Karma şu anda, şu anki haliyle koridor aşamasından üstün çıksa, yani normal standart koridor aşamasını oynadık. Item avantajı aldı Karma. O cepte. Mesela iki plate falan da aldık. Bunlar cepte. Okey. Karma beşe beşlerde çok güçlü şu anda. Kullandığı kalkanla toplu kalkan, işte gerekirse mesela bol dövüşçü kullandığınızda Ardent veya onlara akan su asasıyla hareket hızı vermek vesaire gibi durumlarla savaşta çok etkili oluyor Karma. Hatta biraz oynanara göndereceğim ya. Vazgeçtim. Daha çok olanak veriyorum Karma'nın oynanmasına. Bu arada solo queue'da da bol bol kullanıyor oyuncular. K'de kaldık. Karma falan filan falan filan falan filan falan filan. Leona olmazsa olmazı buraların. Ee, tabi ufak tefek nerfler aldı. Özellikle dayanıklılığına biraz nerfler aldı ama e, öyle bir dayanıklılığı var ki hala kimse rekabet edemiyor onun da erken oyun dayanıklılığıyla. E, o yüzden e, buradan uzun süre düşeceğini düşünmüyorum. Nautilus bu turnuvada ben onun da bolca oynanacağını düşünüyorum. E, meta önceliği olur mu ondan emin değilim. Çünkü e, diğerlerinin aksine çok kırılgan kalıyor Nautilus. Çok fazla kırılgan kalıyor. Yani şimdi Leona ile, hadi Leona ile zaten kıyaslanmıyor. Onu geçtim hadi. Amumu yeni geldi. Amumu da çok daha dayanıklı Nautilus'tan.
E, biraz da benziyor aslında. E, Amumu'nun Q'su ile Çıpa biraz birbirlerine benziyor. Bayağı uzun menzilden bayağı da e, Amumu'nun Q'su da mesela göründüğünden daha büyük bir alana vuruyor. Yani hitbox'lar daha büyük gözüküyor o şeyde. E, tabii çok oynanmadığı için geçmişte buna herkese hakim değil. E, meme olacak seviyede değil tabii ki Nautilus'un kadar ama e, o da rahattır o konuda. E, o da yapışırsa bırakmaz Nautilus gibi. Ama daha dayanıklı. O yüzden çoğu oyuncunun Amumu'yu Nautilus'a tercih edeceğini düşünüyorum şu anki halleriyle. E, bu arada L Nautilus'a geçtik ama Lulu var arada. Lulu'yu nasıl atlarız? Ben Lulu'nun şu anda çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, bence Lulu böyle olmalı. Böyle olmayacak Worlds'te. O yüzden aşağı indireceğim. Ama bence şu anki yeri bu Lulu'nun. Lulu'nun çok iyi bir koridor aşaması var. Lulu üstüne atlayamayan desteklere karşı zaten acayip iyi, kuvvetli durumda. Menzilsiz, menzilsiz üstüne atlayamayan desteklere karşı. Fakat üstüne atlayanlara da belli oranda cevap veriyor Lulu. Bunu nasıl yapıyor? Bir, adam üstüne atlamadan önce sürekli onu yarı canda tutarak yapabiliyor. İşte pozisyonunu öyle bir ayarlıyor ki mesela Lulu. Lulu'nun bu arada erken önde hasarı fazladır bireysel olarak. Yani şampiyonun e, doğası gereği. Yani öyle yapmışlar şampiyonu. Veya işte kendi nişancısını e, Leona ile yalnız bıraktığında mesela genelde şu vardır. Atıyorum Leona geldi diyelim karşınıza. Leona sizin nişancınızla yalnız kalırsa genelde Leona kazanır o birebir. Ama Lulu da diğer nişancıyı kesebiliyor. Öyle bir durum var. İlginç bir şekilde menzilli bir destek olmasına rağmen. Bunu yapabilir veya adam sizin nişancınızı atladığında tak diye adamı sincaba çevirip bir anda kendi nişancınızda kalkan verip takası kazanabilirsiniz. Bence olması gereken yer burası Lulu'nun ama böyle olmayacak. Şurada bir yerde seçilecek Lulu. Ben çok değerli olduğunu düşünüyorum Lulu'nun şu anki haliyle. Ee, çok oynanması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada eğer bol dövüşçü, yani beklediğimiz üzere bol dövüşçülü bir meta görürsek orta koridor ve üst koridorda, herkesin beklentisi bu yönde. Ve suikastçilerin ormanda olduğu noktada Lulu buraya çıkar. Lulu suikastçilerin en azılı düşmanı destek olarak. Her şeyine cevap verebiliyor Lulu. Talon oynuyorsunuz diyelim. Duvardan geldiniz. Tak hareket yapamadan sincaba çevrildiniz. Diyelim çok hızlı refleks veremedi Lulu. Adama daldınız. Kokmaba vurmaya çalışıyorsunuz. Tak ulti kalkan geldi, öldüremediniz adamı. Çok iyi cevaptır. Ya bence olması gereken yer burası ama Worlds'da böyle olacak. Açıkça söyleyeyim. Evet, sıradan devam edelim. Ben niye N'ye atladım ya? Lulu'yu nasıl es geçeriz abi? Rezalet. Lissandra, Lux. Lux oynanmaz ha. Maokai'yi çok düşük bir ihtimal. Morgana yani Janna'dan fazla ihtimali var. Sonuçta belli eşleşmelere iyi cevaplar verebiliyor diye. Nami çok kötü bir şampiyon olduğunu düşünüyorum ama Lucian sayesinde oynanır durumda şu anda. Ne yazık ki. Tamamen Lucian'ı bufflayıp e, çok hızlı elektrik ver prokladığı için takas kazandırıyor. Lucian'ın nişancı tier list'indeki, e, tier list'indeki yerini hatırlayanlar vardır. E, Lucian'dan dolayı burada. Yoksa iyi durumda olduğunu düşünmüyorum kesinlikle Nami'nin tek başınayken.
Çok verimli bir şampiyon olduğunu düşünmüyorum. Poppy ihtimaller dahilinde görüyorum. Poppy'nin destekte oynanmasını hatta şurada bile kullanabiliriz e, Poppy'yi. Tabi o da bir sürü menzilsiz desteğe karşı iyi cevaplardan biri. Suikastçilere karşı iyi cevaplardan biri. Ben belli oranda Poppy'lerin turnuvada seçileceğini düşünüyorum destek pozisyonunda. Bu kadar seçilir mi ondan emin değilim ya. Şöyle mi koysak? Çünkü Poppy'nin niş bir durumu var. Poppy bir şeyleri counterlamak için, kontrollamak için alınıyor. Kör alama. Karma'yı kör alırsın mesela. Gerçi Bard'ı da kör alamazsın. Braum'u da kör alamazsın. Ama gene de kör alındığında da daha çok verim verebilen, daha kolay verim verebilen, daha çok demeyeyim, daha kolay verim verebilen şampiyonlar. Pantheon no, oynanmaz şu anda. Pyke bence biraz oynanacak. Özellikle bunların içerisinde Braum'a karşı çok rahat bir koridor aşaması var. Belli oranda Rakan'a karşı da bir e, üstünlüğü var. Rakan'a daha gelmedik oralarda ama belli başlı eşleşmeler oynayabileceğini düşünüyorum e, Pyke'ın. E, artı suikastçı metası gibi gidersek, yani başka suikastçıların olduğu bir ortamda birileri azaltırsa Pyke işi bitirmeyi de bilen bir şampiyon. O yüzden biraz bir tık da değerinin arttığını düşünüyorum açıkçası Pyke'ın. Ama mesela Poppy'ye karşı oynaması çok zor Pyke'ın. Bayağı zor yani. Mesela Poppy'ye örnek olarak verdim orada. Metada oynanıp oynanmayacağına emin olamadığımız için. Neredeyiz? Rakan. Rakan oynanır abi. Rakan bu turnuvada oynanır. Hele Braum Braum oynuyorsanız oynarlar. İyi de Rakan oyuncuları var bu arada. Gerçekten turnuvada beğendiğim değerler. Bir kere Hylissang mesela fan, fanatik adına iyi örneklerden bir tanesi. Ama şeyler falan da öyle. Kaiwing mesela çok iyi bir Rakan oyuncusudur. Başka Ming mesela çok iyi bir Rakan oyuncusudur. İyi Rakan oyuncuları var. Onlar zaten Rakan hani süper durumda olmasa bile yetenek seti iyi olduğu için belli oranda tercih ediliyor. O yüzden e, illaki bir yer bulacaktır kendine. Rell, ben onun bir miktar seçilebileceğini düşünüyorum ama şu andaki haliyle çok değerli bulmuyorum. Çok hantal kalıyor çünkü bu meta için. E, artı oyun şu anda tamamen takım savaşı değil. E, biraz skirmishler etrafında, yani çete savaşları etrafında döndüğü için çete savaşlarında pek etkili bir şampiyon değil Rell. Çete savaşlarında daha küçük skill'leriyle, küçük yetenekleriyle etkili olan şampiyonlar lazım. Rell biraz ultisine bağımlı bir şampiyon. O yüzden biraz değerinin düştüğünü düşünüyorum. E, Rell'in bu turnuvaya gelirken. Senna destekte oynanır mı? Çok zor. Bir jeton atılır mı emin değilim ya. Seraphine jeton atılacak ama bence. E, jeton atılacağını düşünüyorum Seraphine. Sett'e de jeton atılır. Bu turnuvadaki oyunculardan dolayı. Bir Hecarim nereden geldi ya? Sett nerede? Sett'i kaybettik gençler. İmdat.
Seti bir yere... Heh, buldum seti. Sete de jeton atılır. Bence iyi durumda değil bu arada. Oynanmasa daha iyi. Ya jeton atılır diye tahmin ediyorum ama atılmasın ya, vazgeçtim. Atmayın jeton meton sete. Ya da atacaklar ya, kesin atacaklar. Koyalım o yüzden. Böyle olabilir. Bakalım başka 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 başka. Shen. Eh. Ona da atılabilir jeton. İhtimal veriyorum atılmasına. Shen'in mesela şöyle bir artısı var. Ee, Shen çok iyi bir tank olmamasına rağmen Shen'in W'su, yani çok iyi bir tank, yanlış bir tabir oldu. Shen aslında iyi bir tank ama destek pozisyonundayken o kadar tank kasamadığınız için çok değerli olmuyor. Artık şu anda tank metasında da değiliz. Ama W'su tank olmamasına rağmen, yani tank kasamasa bile çok faydalı. Özellikle dövüşçülere karşı. Hele bir de Tryndamere falan oynamaya niyetlenirlerse Shen'in W'su iyice değerlenir. Yeri de buralarda biraz daha artar. Onu da söyleyeyim. Yani demişken yanlışlıkla değiştirdik. Şöyle. Soraka ben e, bayağı sona oynanır mı? No. Sona oynanmaz ama yani koyacağım listeye sonlara. Soraka ben şu anda oynanabilir durumda olduğunu düşünüyorum Soraka'nın. Bu arada Worlds öncesi bir ufak nerf de yedi. E, Worlds yamasına gelirken. Onun ultisi artık biliyorsunuz ağır yara etkilerini kaldırıyor. E, onu kaldırdığı için iyileştirme miktarını biraz azaltmaya karar verdiler. Fakat Soraka'nın çok unutulan bir özelliği var. Soraka çok iyi bir koridor şampiyonu. Bayağı kuvvetli bir koridor şampiyonu. Özellikle onun karşısında mesela büyücü versus büyücü, yani büyücü demeyeyim gerçi tam büyücü olmuyor Soraka da. E, iki tane menzilli desteğin karşılaşmasında, iki enchanter desteğin karşılaşmasında çok büyük ihtimalle kazanıyor Soraka. Çünkü E'siyle çok rahat dürtme uygulayabiliyorsunuz. E'sinin susturma efekti gelmeden önce zaten hemen hasarı verebiliyorsunuz. Artı Q'suyla uzun süren takaslarda da daha kuvvetli kalıyorsunuz. İyi bir Soraka oyuncusu çoğu zaman kazanıyor o yüzden eşleşmelerini, menzilli eşleşmeleri. Ee, ama ya dediğim gibi bol dövüşçünün olduğu bir ortamda Soraka'yı harcarlar. Bir noktada üstüne binerler yani Soraka'nın. O problem. Yoksa o olmasa ben gayet iyi durumda olduğunu düşünüyorum Soraka'nın. Meta biraz ters. Bir de şöyle bir sıkıntısı var Soraka'nın. Tamam, çok güzel eşleşme. Hani mesela atıyorum Karma'ya karşı oynarsınız. Morgana'yı da yenersiniz falan filan. Bunlar okey de. Abi geldi mesela Nautilus. Çekti, tek yedi. Buna engel olamıyor işte Soraka. Ne yazık ki. Ee, Tahm Kench şu anda destekli oynanmaz. Destek değil çünkü. Taric ihtimal veriyorum ama çok düşük ihtimal veriyorum. Gene de Maokai'den fazla ihtimal veriyorum. Thresh meta'nın bence şu anda öncelikli şampiyonlarından bir tanesi. Hala çok değerli. Hala çoğu şeyi çok iyi yapıyor. Ee, oynanır. Trundle, ben onun da belli oranda oynanabileceğini düşünüyorum. Gün yüzü göreceğini düşünüyorum bu turnuvada Trundle desteğin. Soraka'dan daha çok ihtimal veriyorum ona. O da mesela şöyle bir artısı var.
Trundle'ın. E, tamam kimse direkt olarak tank kasmıyor. O yüzden ultisinin verimliliği düşük falan, eyvallah da. Gene de araya atlamış bir Irelia'nın hayatta kalabilmesinin ihtimalini düşürüyorsunuz. Irelia'yı örnek olarak verdim. Bir sürü bu tarz şampiyon var. Artı e, Trundle'ın hiç fena olmayan bir koridor aşaması vardır. E, özellikle mesela büyücü destekler, yanında büyücü destekler varken e, onları hayatta tutma, onlara koridoru kazandırma konusunda da başarılı bir şampiyondur. Mesela kağıt üzerinde Ziggs ve Trundle çok iyi gözükmezler. E, ki hatta ilk başlarda mesela Ziggs'in verimliliğini biraz düşürüyor mu acaba falan diye de e, sorular sorulmuştu. İlk başta ben de öyle düşünmüştüm bu arada. Çünkü Ziggs'in yanına mesela Nişancı tier listesinde bahsettik bu arada Ziggs'ten. E, Nautilus, Leona gibi bir şey koyduğunuzda o kitle kontrolünün altında ofansif olarak direkt olarak Ziggs her şeyi tutturuyor ve kazanıyordunuz koridoru. Fakat Ziggs'in yediği nerfler artı rakip takımların biraz oyun stillerini Ziggs'e göre adapte etmesinden sonra Trundle'ın değeri arttı mesela Ziggs'in yanında. Çünkü iyi pillar şunu getiriyor bundan sonra. İki rakibin iki alt koridordaki şampiyonu birbirinden ayırdığınız zaman Ziggs'in tehlikeye girmesini de engellemiş oluyorsunuz aslında. Ziggs'in problemi mesela sadece Ziggs için değil bu arada. Bu Syndra için de geçerli. Yer yer Jhin için geçerli. Mesela göründüğünden daha iyi bir ikilidir Jhin Trundle ikilisi. Yani iki saniyede falan öldürürler sizi. Bir anda anlayamazsınız başınıza ne geldiğini. Çünkü Trundle da çok vuruyor yanına gittiğiniz zaman. E, o yüzden destek şampiyonları, destek oyuncuların da biraz dikkat etmesi gereken bir ikilidir. Onu da ekleyelim bu arada. Ee, başka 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 nerede kaldık? Ben hangi şampiyonum? Trundle. P'de kaldık. Vel'Koz no. Veigar no. Twitch. ı-ı. Solo queue'da falan oynayanlar var gerçi A P T ama. Xerath olmaz. Pro Play'de olmaz en azından. Yuumi'ye ihtimal veriyorum. Alamadık, elimizde kaldı. Yuumi'ye ihtimal veriyorum. Ee, o da çünkü fena bir enchanter değil. Belli oranda iş yapabileceği eşleşmeler de var. Ee, yani birileri şöyle bir turnuvada şöyle bir sahne görsem o kadar da yadırgamam. Soraka versus Yuumi diye bir koridor görsem o kadar da yadırgamam, öyle söyleyeyim size. Çünkü meta biraz onu istiyor aslında sizden. Yani siz mesela çift dövüşçüyle oynadığınız zaman, ki çift dövüşçüyle ormancıyı bu arada saymıyorum ben ama ormancıların da neredeyse hepsi dövüşçü. Yani dünkü ormancı listi, tier listini hatırlayın. Jarvan dövüşçü, Xin Zhao dövüşçü, Ekko büyücü gibi gözüküyor ama dövüşçü, Diana A P dövüşçü. Yani Diana gerçi çok oynanmayacak turnuvada da. Neyse, bu sıradan gittiğimiz zaman çoğu dövüşçü zaten ormancılar. Aslında üç dövüşçüyle oynuyorsunuz siz. Büyük ihtimalle oyunu. Yuumi bayılır üç dövüşçüyle oynamaya. Çünkü Yuumi normal dövüşçüleri, mesela Olaf çok iyi bir partnerdir Yuumi için. Normal dövüşçüleri çok büyük tehditler haline getiren bir şampiyon. E, o yüzden bunu görme ihtimalimiz var. Ben çok ihtimal vermiyorum. Ee, yani bence çünkü e, menzilsiz desteklere daha çok yönelecek oyuncular. E, ve bu odakları daha çok o yönde olacak. Ama bu çok olası bir senaryo bence. Yuumi'nin bu kadar verimli kullanıldığı. Beklentim var, öyle söyleyeyim. Yani Yuumi'nin oynamasını zaten bekliyorum. Ama kullananı da iş yapmasını da bekliyorum. Orası ayrı.
Ee, nerede kaldık? Y dedik. Yone, Mone, Zac, No, Zilean. Hiç sanmıyorum Zilean'ın şu anda destekli oynanacağını. Zyra Pro Play'de çok zor. Ama Sona'ya ihtimal. Gene de Pro Play'de çok zor ya Zyra'nın destekli oynanması. Aşırı zor yani. Gene de Sona varsa buna da ihtimal vermek lazım. Evet. Worlds iki bin yirmi bir destek şampiyonları beklenti tier listim. Ee, bu şekilde. Ben aslında dediğim gibi baştan hatırlatmamı yapayım. Ben Lulu'nun, bence benim gözümde Lulu'nun değeri burası. Ama böyle olmayacağını düşünüyorum. Ee, takımların bu kadar odaklanacaklarını düşünmüyorum. Belki Thresh'in yeri şöyle olabilir. Böyle daha iyi olabilir. Böyle de olabilir. Bilmiyorum. Ee, ama bu şu anda çok değerli. Şaşırmayın. Ee, uzun süredir, yani bir süredir solo queue'ye girmemiş olanlar varsa, denk gelmediyse şaşırmayın. Gerçekten iyi durumda Amumu. Ee, kullanabileceğini düşünüyorum. Ama mesela şöyle de bir durum var. Şimdi Amumu bu kadar iyi durumda. Amumu'yu aldınız mesela blind. Desteğe gideceği belli oldu. Adamlar da Trundle aldılar mesela. Çok iyi bir cevap mesela. Rakip takım diyelim. İkinci işte siz kırmızı taraftasınız. First pick LeBlanc yaptınız mesela mid lane'e. Bu arada mid lane tier list'inde söyleyeyim. LeBlanc en başta olacak. Şimdiden spoiler'ı vereyim. E, muhtemelen bütün turnuvada ban seviyesinde falan olacak LeBlanc. Neyse. Diyelim first pick LeBlanc yaptınız. Bir şeyler oldu. Kaldı şampiyon açık. Karşı taraf gitti Amumu aldı. Yanına da bir ormancı. Ormancı alamaz. Amumu'yu flexleme ihtimaline var. Amumu artı bir nişancı aldı. Çok olası bir senaryo değil mi? Siz bu durumda mesela Trundle aldığınız zaman Amumu'yu hem ormanda hem destekte counterlayabiliyorsunuz. O yüzden belli oranda Trundle'ın değerinin arttığını düşünüyorum. Genel olarak hem ormanda da değerinin arttığını söylemiştim. Destek pozisyonunda da bence değeri arttı. Neyse, Trundle'la beraber e, bu tier listi sonuna geldik. Son tier listimiz Worlds'la alakalı. Orta koridor şampiyonları tier listi olacak. Çok büyük bir ihtimalle de pazartesi günü gelmiş olacak. Yani turnuva başlamadan önce. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.